Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda K F Concept markasının çevirmen kulaklığını inceliyoruz. Kulaklığımız oldukça kompakt yapıda ve şu şekilde kulağa bir çengel vasıtasıyla tutunan bir kulaklık. Hemen bir tanesini çıkarıp size göstereyim. Şöyle yüz yirmi derecelik bir açıyla burası oynuyor. Tık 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 sesi belki duyabiliyorsunuzdur. Şöyle yapayım. Ve bu şekilde kulağınıza oturtuyorsunuz bu sol kulak için. Hemen kulağınızın kulak deliğinizin hizasına ayarlıyorsunuz hoparlörü ve gayet düzgün bir şekilde müzik dinleme, konuşma eylemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama tabii bu kulaklığın asıl özelliği bir çevirmen kulaklık olması. Nasıl yapıyor bu işlevi? Birazdan göstereceğim. Ancak hani bu çevirmen kulaklık olmasını işte ben bununla müzik dinleyemem veya ben bununla biriyle konuşamam, sohbet edemem veya YouTube'da bir şeyler izleyemem diye düşünmeyin. Bir normal Bluetooth kulaklığın yaptığı her işlevi yapabilen bir kulaklık. Önce kodeklerinden bahsedelim. A A C kodeğini destekliyor. Yani iPhone'larla da uyumlu. Bir uygulaması var. Uygulaması vasıtasıyla çevirme işlerini yapabiliyor. Lisanslı bir cihaz. Yani telefonunuza bağlayıp uygulamayı indirip kurduktan sonra direkt olarak lisansı aktif oluyor. Tabi daha ileri düzey bir lisans istiyorsanız belli bir miktar ücret vermek mecburiyetindesiniz. Onu da söylemeden geçmeyelim. dört yüz miliamper kutunun bataryası var. Kulaklıklarında kırkar miliamper bataryaları var. altı saat müzik dinleme, dört saat konuşma deneyimi bize sunuyor. Kutuyla beraber bir günü rahatlıkla, yani yirmi dört saati rahatlıkla çıkarabilen bir kulaklık. Kutusu şöyle bir kutu ve kapakta sensör var. Açtığınız gibi telefona bağlanıyor. Kulaklıkları kaldırmanıza gerek bile yok bağlanması için. Bu hızlı bağlantı için önemli. Cihazın bir oyun modu da var. Oyun oynayanlar için güzel. Ayrıca hani bunu çevirmen kulaklık olarak tanıtıyoruz, inceliyoruz ama özellikle kulağının içine kulaklık sokmak istemeyen, kulaklarında hassasiyet olan arkadaşlar için güzel. Aynı zamanda bunlar sporcu kulaklığı diye de geçiyor. Hem çevirmen kulaklığı hem de bu şekilde kulağınıza bir çengel vasıtasıyla tutunduğu için spor yaparken düşme ihtimali yok. Hatta diğerini de takalım. Kısaca bir düşme testi yapalım. Normal kulaklıklarda her zaman yaptığımız gibi. Düzgün bir şekilde oturttuğunuzda kulağınıza herhangi bir düşme riski bence yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir oynama yok. Tabii kulağınıza göre yine rahat ettiğiniz bir şekilde ayarlama yapmak gerekiyor. Batarya ömrü uzun. Kutusu gayet minimalist. Cebe sığar, biraz büyükçe. Çünkü içinde dört yüz miliamper batarya var. Type-C ile şarj oluyor. Önünde bir led ışığı var. Açtığınızda batarya durumunu size gösteriyor. Kırmızı yandığında bataryasının artık bitmeye yakın olduğunu anlayabiliriz. Onun dışında çevirme özelliklerine birazdan geleceğiz ama müzik dinleme konusunda merak edenler olacaktır. Ortalama müzik dinleyicisini tatmin edecek bir kulaklık arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. on altı nokta iki milimetre sürücüler var içinde. Bu sürücülerde yüksek ses deneyimini size yaşatıyor. Kaliteli bir ses sunduğunu gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Bas şarkılar da seviyorsanız veya pop şarkılar da seviyorsanız sizi memnun edecektir. Orta, orta üst düzey müzik dinleyicisini gayet tatmin edecektir. Kapakta sensör olması hızlı bağlantı açısından önemli. Kulaklıkların yerleşimi de şu şekilde. Kulağınızdan çıkardınız diyelim. Bunu böyle sonuna kadar getiriyorsunuz. Bu şekilde kulaklıklar yerleşiyor arkadaşlar. Tam bu düzeyde. Şöyle hemen sağ tarafa bunu yerleştirelim. Ve mıknatısları da gördüğünüz gibi gayet sağlam. Bakın taktım. Herhangi bir düşme yapmıyor. Şu şekilde de oturuyor kutuya. Bu tip kulaklar benim hoşuma gidiyor. Çünkü kulağımın içine bir şey sokmaktansa bu tip kulaklıklarda daha rahat ediyorum. Ama günlük hayatta kendim silikonsuz T W S'ler kullanıyorum. Yani yarı açık tasarım ya da açık tasarım dedikleri. Şimdi çevirme özelliklerine gelelim. Şu ikinciyi de alalım. Bu ikincisi sağ. Açıldı şu anda. Diğer mikrofonumuzu da açalım. Bağlantı tamam. Şimdi uygulamadan da kayda girelim. Güzel bir uygulaması var. Çevirme işine odaklanmış bir uygulama. Onu söyleyebilirim. üç adet çeviri modu var arkadaşlar. Bu kulaklığı satın aldığınızda size verilen lisansla beraber bunlar geliyor. Mesela diyelim örnek bir şey yapalım. Gittiğiniz bir ülkeye, dilini bilmediğiniz bir ülkedesiniz diyelim. Sol kulaklığı kendiniz alırsınız. Sağ kulaklığı konuşacağınız kişiye verirsiniz. Bu şuradaki dokunmatik tuşlara basarak da işlev yapıyor. Bakın şu an yarım kalan bir müziğim vardı benim. Onu hemen bastığım gibi başlattı. Dokunmatik özelliklere de gelelim bu arada. Sol ve sağda tek dokunuş, müzik dinlerken, bir şeyler izlerken durdur başlat özelliklerini yapıyor. İki tarafta da uzun basma sesi arttırıp kısmaya yarıyor. İki tık bir önceki bir sonraki şarkıya, solda bir önceki, sağda bir sonraki. Sağda da yine uzun basma sesi açıyor, solda kısıyor. Durdur başlat ikisinde de aynı işlevde. Üç kere dokunduğumuzda da oyun modunu açıyor. Bir oyun modu da var. Oyun modunda gecikmeyi test ederiz ve burada paylaşırım. Şimdi çevirme özelliklerine gelelim. Bakın burada bize kulaklığı takın ve konuşmacıya konuşmaya başlayın diyor. Kulaklıklara dokunabilirsiniz. İsterseniz dokun konuş özelliğini kullanırsınız. İsterseniz de aynı anda o sizin dilinizi, konuştuğunuz dilinizi anlayarak diğer seçtiğiniz dile çevirir. Şimdi dokun konuş özelliğini biz açıyoruz. Diyor ki kulaklığa tıklayın veya çift tıklayın fark etmez diyor. Damla sesini duyduktan sonra konuşmaya başlayın. Şimdi burada bende sol kulaklık var. Sol kulaklık burada Türkçe için tanımlı, sağ kulaklık ise İngilizce için tanımlı. İngilizce için kulaklığa tıklamayacağım çünkü şimdi terste kalıyor. Aynı anda da kayıt alacak diğer mikrofon. Ancak kulaklığa tıklayarak konuşmaya hazırlandığınızı söyleyebilirim. Şimdi bastım sol kulaklığa. Bugün Edirne'de hava nasıl olacak?
What will the weather Be like in Edirne today?
Evet, gayet düzgün bir şekilde çevirdi. Çevirdiğini de gördüğünüz gibi ekrana yazdı. İngilizce konuşalım bu sefer de. What's the weather in Edirne?
Edirne'de hava nasıl?
Bazı özel isimli Edirne gibi işte şehir ismi, özel isimli kelimeleri anlayamadığı oluyor. Özel isim kullanmamaya çalışmak burada en önemlisi. Bakın burada Edirne yerine India anladı. Yani Hindistan anladı. Hindina anladı arkadaşlar. Burada özel isimlerde benim bu kulaklığı değil de başka çevirmen kulaklıkları izlediğimde özel isimlerde hepsinin sorun yaşadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bir Türkçe olarak şey yapalım. Buralarda gezilecek nereler var?
Where are there places to visit around here?
Bakın burada da gayet güzel bir İngilizce çeviriyle yaptı. Diğer dilleri siz merak edeceksiniz. yüz elli tane dil destekliyor arkadaşlar. Bakın şurada desteklediği bütün dilleri bakın kaydır kaydır bitmiyor arkadaşlar. Onu size rahatlıkla söyleyeyim. Ben İngilizce üzerinden gideceğim. Şimdi yine İngilizce bir kelime söyleyeyim. İngilizcem hani çok iyi olmadığını söyleyeyim. Hani telaffuzumda bir sıkıntı olursa kusura bakmayınız. Do you like technology videos?
Teknoloji videolarını sever misin?
Bakın teknoloji videolarını sever misin diye Türkçesini de aşağı çevirdi. Türkçe olarak yapalım. Hemen burada kulaklığa dokunarak. Bu adrese nasıl gidebilirim?
How can I go?
How can I go diye çevirdi. Hemen bir İngilizce başka cümle. What time is it?
Saat kaç?
Saat kaç diye de gördüğünüz gibi çevirdi. Yani basit basit cümlelerle gittim ama hani İngilizce biliyorsanız uzun cümleleri de çevirdiğini söyleyebilirim. Bu dokun konuş moduydu. Diğer bir modumuz şu mod. Hemen şöyle gösterelim. Burada kulaklığa tıklayabilir veya çift tıklayabilirsiniz diyor sizin de gördüğünüz gibi. Veya ekranı da tıklayabilirsiniz. Konuşmayı başlatabilirsiniz diyor. Burada ben ekrana tıklamayı tercih edeceğim. Bakın burada konuşmamız gereken dili mavi olarak işaretliyor. Do you like YouTube videos watching?
YouTube videolarını izlemeyi sever misin?
Dışarıda aktarıyor arkadaşlar. Şu an Bluetooth'la bir bağlantımız yok. Böyle bir hizmeti de var. İstersek bunu İngilizceden Türkçe'ye değil de Türkçeden İngilizceye çevir şeklinde yapabiliriz. Hemen konuşalım. YouTube videolarını izlemeyi sever misin?
Do you like watching water videos?
Evet, bu şekilde bir çeviri yapıyor. Buradan ekmek almaya nasıl gidebilirim?
How can I get bread from here?
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir çeviri mevcut. Şunun sesini de bir açalım telefonun. Çok uzun mesafe yola gitmeyi sevmiyorum. Biraz bekletiyor tabii.
I don't like to travel long distances.
Uzak, uzak hedeflere gitmeyi sevmiyorum e, yolda gibi bir çeviri yaptı. Bu nehrin üstünde üç tane köprü var.
There are three bridges over this river.
Evet, bu şekilde bir çeviri var. Burada hani karşılıklı Türkçeden İngilizceye bu şekilde değiştire değiştire kullanabilirsiniz. Burası pek pratik olmamış ama yine de sizin için güzel. İsterseniz tabi burada aslında burada mikrofonlardan, kulaklıkların mikrofonlarından alıyor ancak telefonun hoparlöründen veriyor. Burada da serbest konuşma. Kim hangi dilde konuşursa anlıyor ve diğer, diğer dile çeviriyor. Şu an sürekli
Look, he got it wrong here. All the time.
sürekli kayıtta şu an.
It's on the record right now.
Bakın ben konuştukça çeviriyor.
Şu anda kayıtta.
Ben konuştukça çeviriyor.
He's translating.
Çeviriyor, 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 çeviriyor.
He translates as I speak.
Bakın aynı anda.
Translate, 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 translate.
Yani en gerçek zamanlısı bu ve ben bunu kulaktan duyuyorum şu anda.
Look at the same time.
Sizin de aynı anda duymanız gerektiğini düşünüyorum. Aslında şu kulaklığın hoparlörünü şöyle çevirsek belki
Through the headset. I think you should hear it at the same time.
daha, daha rahat olacaktır.
Actually, the speaker of the bird's ears.
Şu anda sürekli çeviriyor.
Bu en gerçek zamandır ve kulaklıktan duyuyorum.
Futbol maçı izlemeyi sever misin?
Do you like watching football matches?
Video çekimi hakkında fikrin var mı?
Do you have any idea about video shooting?
Bakın burada karşılıklı bir sohbet, herhangi bir tuşa basmak yok. O hangi dili algıladıysa diğer dilde çeviri yapıyor. En güzel özelliği de aslında bu. Hani bir tuşa dokunma vesaire yok. Şimdi ben durduğumda zaten burayı büyük ihtimalle İngilizceye çevirecektir. Duruyorum şimdi.
Do you have an idea to pull with? I said it like, most likely, look, there's a mutual conversation here, no pressing of any buttons. Whichever language it perceives, it translates into the other language. The best part is that you don't actually have to touch a button. Now, when I stop, he'll probably translate it into English anyway. I'm stopping now.
Şimdi durdurdum. Gayet güzel bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. Burada uygulamada çevrim dışı diller var ancak bu diller arasında Türkçe bulunmuyor arkadaşlar. Daha fazla dil seçeneği için bir lisans almanız gerekiyor. Yine burada seste ve videoda mesela bir İngilizce videosu dinliyorsunuz ancak o dili bilmiyorsunuz. O dilde canlı olarak çevirme özelliği var. Yine fotoğraftan çevirme özelliği de lisans satın almayla birlikte gelen bir özellik, ancak size bazı küçük haklar verebiliyor gün içerisinde. Yaptığı işe göre uygun fiyatlı sayılacak bir kulaklık bence. Eğer siz de böyle yurt dışına çıkıyorsanız bu kulaklığı denemelisiniz. Şimdi kulaklıkla ilgili bir mikrofon testi yapmadık. O testi bence bir yapalım. Bakalım şu klimanın çalıştığı ortamda şimdiye kadar klima gürültüsü size geliyor muydu bilmiyorum ama bu mikrofonu da kapatalım. Bu mikrofonla artık işimiz bitti. Şimdi ses kaydediciye gireyim. Şimdi kulağımıza yakın olduğu için bir miktar ses böyle çubuklu kulaklıklara göre bir miktar daha geride olabilir kalite açısından. Ancak anlaşmanızda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ben denedim, kendi sesimi kaydettim. E, defalarca başkalarıyla bu kulaklıkla konuştum. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Ancak tabii sizin de bu kulaklığın mikrofon performansı hakkında fikir sahibi olmanız için bu kaydı alıyorum.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Şu anda dinlediğiniz ses kaydı bu kulaklıklarla yapılıyor. Gördüğüm kadarıyla grafiklerden herhangi bir sıkıntı yok. Biraz da bir susalım, dip ses olayına bakalım. Grafikten gördüğüm kadarıyla bir dip ses olayı da bulunmuyor. Gayet iyi bir kayıt yaptığımızı söyleyebilirim. Klimanın otomatik fan modunda çalıştığını da videonun başından beri söyleyeyim arkadaşlar.
Şimdi genel manada bir değerlendirme yapacak olursak aşağıya ben açıklama linkini koyacağım arkadaşlar. Türkiye'ye gelişinde markaya sorduğumda evet yirmi yedi euro şeyini geçiyor ama Türkiye'ye göndermekte herhangi bir sorun yaşamıyoruz dedi. Bana da zaten geldiğine göre size de gelecektir. Çünkü ben bazı markalarla gelmemekle ilgili, gümrükte takılmayla ilgili sorun yaşıyor, yaşadım. Ancak bu markada yaşamadım. Demek ki Türkiye'de bir temsilci bulundurdular ve bir şekilde bunu gümrükten geçiriyorlar arkadaşlar. Gümrükle ilgili şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadıklarını marka kendileri söylediler. Bana da incelemeye geldi. Ben bunu satın almadım. Ancak objektif bir şekilde incelemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi benim hoşuma gitti. Batarya süresi olsun, bu çevirmen özellikleri olsun, YouTube'da bir şeyler izlerken, müzik dinlerken ki kalitesi olsun. Beni tatmin etti. Kulağın içine sokmamak, kulağın dışında kalması, etraftakileri de duyabilmek veya işte kulağınızda yüksek hassasiyet varsa kulağın içine sokmamak güzel. Sporcuysanız yine kullanılabilecek bir kulaklık. Kulaktan düşmüyor gördüğünüz gibi. Göstermiştik zaten. Genel manada benim e, kesinlikle beğendiğim bir kulaklık olduğunu size söyleyebilirim. K F Concept'in bu çevirmen kulaklığı yurt dışına çıktığınızda bir çeviriye ihtiyacınız olduğunda sizin işinizi çok kolaylıkla görecektir. Tek işlevli bir kulaklık olarak bu kulaklıkları kesinlikle düşünmeyin. Normal bir kulaklığın yaptığı her işi yapıyor. Bence fiyatını da düşündüğümüzde gayet güzel fiyat performans bir kulaklık olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Açıklamada linki bulunacak dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.